Devam edin.
Afiyet olmuyor işte böyle. Ayaklarım sürekli sızladığı için şu an beynim otomatikman ayaklarıma odaklanıyor. Yemeğe odaklanıp lezzetine bakamıyorum.
Sizin yemekleriniz de güzel olmamıştı ama biz tattık mecburen yedik.
Neden hırtlevik yapmadın?
Hırtlevik.
Hırtlevik ne?
Katmer mi?
Ya.
Hırtlevik yazıyor burada.
Aşkım bak.
Hırtlevik ne demek? Küncülüğü biliyorum da.
Ortadan.
Ha, çarşı katmeri. Ha, katmer olabilir evet.
Katmer.
Zingil, peynir tatlısı, peynirli helva, şileki.
Katmer evet.
Evet, katmer olabilirdi. Çarşı katmeri. Katmer yapamaz mıydın? Öf, bir de dondurma koyardık arasına. Neyse, bunu seçmiş yarışmacı tabii ki. Bunu eleştireceğiz. Şu ayranı da ben olsam menüye yazdırırdım valla. Bu ayran puan alır da.
Evet, gerçekten kıvamı çok güzel.
İçecek isteyen varsa içecek getireyim.
Para ederdi yani bu ayran.
Soğuk içecek. Tatlının yanına.
Kıvamı çok güzel ayranın.
Yok, teşekkür ederiz. Evet, gidi, gitme gitme dur, daha puanlama yapacağız. Otur beş dakikada. Kaçtı. Kadir kaçar.
Şey, hmm,
Mikrofon çıktı.
Mikrofon çıktı. Gelsin arkadaşlar. Diyelim ki bir yerde mecburen oturmak zorundayız.
Ay düşeceğim.
Ne yapacağız?
bana böyle bir hasta gelmedi. <laughs> Yani doktor bey ben e, uzun süre bir yerde oturmak zorunda kaldım ve şu an
Gelmedi mi?
Ya ben Şanlıurfa'da yaşıyorum da işte
ayaklarım çok ağrıyor gibi bir hasta
Ama
yer
gelmedi yani.
mesela trafikte arabada oturduk iki saat üç saat.
yer masasında yiyorum falan.
Ne yapmamız lazım? Esneteceğiz öne doğru, gerdireceğiz. Stretching. Ya şu an ne yapalım?
<laughs> Şu an çok
Bu kız ölüyor.
Evet ölüyorum şu anda.
fazla öne doğru eğildiğimiz için e, dediğim gibi ters mekik hareketi yapabiliriz yani.
Hı. Ters mekik. Hadi göster ters mekiği. Tam da tam da yeri.
Yalnız ama e, yüksek bir yer lazım
Heh.
Alet olması lazım, evet.
ya hani. Aynen.
Ha, evet. Burada olma.
Ters mekik yaptığımda iki gün yataktan kalkamamıştım.
Big Boy mu yaptırdı?
Yok, o zaman hayatımda değildi, çok eski.
Ha, onunla yaptıysan bir sıkıntı olmuş olabilir. Kaslı ya. Evet. Seninle başlayalım tatlı yorumlarına Elif.
Ee, yine iki arkadaşı kudurtacağım. Sinirden e, bugün uyuyamayacaklar, öyle görünüyor. Ama yani yapabileceğim bir şey yok. Beğendiğime beğendim, beğenmediğime beğenmedim. Bunun e, şerbetini nasıl yaptınız? Onu merak ettim sadece, sorabilir miyim?
Şerbet nasıl yapılır? Sizin bildiğiniz.
O nasıl
Suyla, şekerle yapılır ama bu şerbet değil. Yani şöyle göstereyim kaşıkla size.
Elif Hanım.
Aynen, çatalla gösteremezsiniz.
Çilek tatlısının şerbeti ince olur.
Yani
Böyle künefe, bildiğiniz künefe veya da baklava şerbeti gibi olmaz yani Zuhal Hanım.
tamam da ama hiç bağlanmamış. Tabii ki de kesinlikle biliyorum. Kesinlikle öyle olur.
Ağır bir tatlı değil bu.
Ama inanılmaz, sadece su tadı geliyor bana.
Hafif bir tatlı.
Sadece su tadı alıyorum ben.
Dediğim gibi haf- hafif bir tatlıdır. Ee, şerbeti ağır olmaz.
Ha, şerbeti olmadı diyor.
Yani şöyle söyleyeyim, e, krebiniz, krep diyeyim, içinin dolgusu falan, onlara bir şey demiyorum. Ama şu bozmuş işi. Gerçekten tatlıyı bu bozmuş.
Haksızlık ediyorsunuz gerçekten Elif Hanım. Yani
Yani bu
Evet tabii ki haksızlık yapıyor.
şerbet,
tatlıyı bozmuş.
Sen çok hata yaptın Reşit.
şerbet
Ya bir şey söyleyebilir miyim? İlk masaya oturduğum zaman, ilk masaya oturduğum zaman, ilk masaya oturduğum zaman bana dediniz ki, ben dedim ki ben yer sofrasını severim, gayet de güzel olmuş, özenmiş diye.
Ben bir şey söyleyeceğim. Az önce kudurtacağım dediniz de şerbeti böyle oynatarak mı kudurttunuz beni şu an anlamadım. Evet evet. İki büklüm oturuyorsunuz. Ben de görüyorum şu an sizi.
Ya ama beş dakika oturmuyoruz. Bir saattir masadayız. Yani takdir edersiniz ki siz, ben üç kere döndüm.
Evet. Evet.
kırk yaşındayım. Daha benim çocuğum yaşındasınız.
Evet.
elli kere ters döndünüz. iki kere ayağa kalktınız.
Evet ben bunu söylüyorum zaten.
Bir saniye.
Size neyi battı onu anlamadım.
Masayı, masayı beğendiğimi söyledim.
Evet.
Dediniz ki Elif Hanım dün e, puan aldı on puan. Şimdi her şeyini beğenecek, yüksek puanlar verecek. Sonra yemekleri beğenmedim.
Yok siz beş vereceksiniz. Ben bunu hissettim şu an.
Ya bu sizi hiç alakadar etmez. Ben beğendiklerimi yorumluyorum.
Niye etmesin? Benim de puanımı etkileyecek senin verdiğin puan.
Beğendiklerimi yorumluyorum. Diyorum gayet güzel olmuş. Hakkını vermiş. Eleştirimi yapıyorum. Beğenmediğimi de beğenmedim. Damak zevkime uymayana ne diyeyim?
Tamam, ben şunu anlamak istiyorum. Çok boşuna laf ebeliği yapmayın da bir saniye.
Bana avukatlık yapıyor dedi e, Derya Hanım ama avukatlık olan sizsiniz.
Kudurtsanıza bizi, anlamadım. Ne yaptınız da kuduracağım şu an ben?
Zaten kuduramazsınız. Kafanızdaki şapka ona izin vermez.
Ne alaka, bununla mı kudurtturuluyor?
İçinde kaybolmuşsunuz şapkanın. Sizi zaten o korumuş.
Şapka ne alaka? Şapka size battı zaten de.
Evet, ba- battı, rahatsız etti. Ben yüzünüzü görmek istiyorum. Sizinle konuş.
Yüzümü görmüyor musun? O zaman o sizin göz probleminizle alakalı.
Ben sizinle konuşmak istiyorum.
Gayet de yüzünün görünüyor.
Ben sizinle konuşmak istiyorum. Şapkanızla değil.
Maalesef. Önce şapkamla muhatap olman lazım.
Peki. Ah, ah evet Derya sendeyiz.
Bendeyiz. Şöyle, e, bizde
Ben kudurmadım bu arada, sen kudur.
vallahi ben hayatta kudurmam.
Benim yorumum bitti. İster kudurun, ister kudurmayın.
Onu da kudurtacaksın ya, o yüzden söylüyorum.
Benim yaptığım yorumlara siz her şekilde bugün nedense bana verilen on puanı hazmedemediniz. Çünkü beni rakip olarak görüyorsunuz ikiniz de.
Tabii.
Ama şöyle bir şey, ben adama bana on puan ver demedim. Demek ki yemeklerimi beğendi, verdi on
Yani kadın ne yapsın, adam verdi.
O
puanı.
Evet ama ne yapsın, onu
zaman biz
Teşekkür
zorla mı
rotayı Kadir'e
ediyorum.
istedi?
çeviriyoruz.
Yani
Yani ver,
Şey pardon.
hayır.
keşke vermeseydim yani. Verdiğime pişmanım.
İşte
Aa!
Bravo.
Ne dedi?
ben
Bravo.
Ne dedi?
yemeklerini...
Keşke
Pişman mı oldun?
Çünkü
vermeseydim dedi. Pişman
Biz sana
e, neye
oldunuz değil mi?
Bir saniye.
söylüyorum?
Neden pişmansın?
Yani e, kendisi de hata yaptı. Açıklarını yaptım ama ben e, ufak tefek şeylere dediğim gibi puan kırmadım. E, onun için
Ama daha puan vermedi ki.
Ama Reşit Bey, birincisi puan vermedim.
evet.
İkincisi ben sizden on puan
Yani puan
Ama bir saniye.
istemedim.
Hissiyat olarak, hissiyat olarak sanki senin kadar tolere edemeyecek hataları değil mi?
kıracağınız anlamına geliyor. Evet, evet. Puan kıracak anlamına geliyor, evet. Evet, evet.
Sanki.
Verse şöyle bir şey, hani siz de beğenmediğiniz yerleri, eksik olan yerleri kırabilirdiniz.
Elif Hanım, yüzde yüz hata vardır, bir de yüzde on hata vardır.
Reşit Bey.
Ama
Ben sizin yüzde on hatalarınıza bakarak size puan kırmadım.
demek ki kaliteli yemek çıkarmışım ama yüzde on diyorsunuz.
Bu olay ne biliyor musunuz?
Evet.
Besle kargayı
Yani ben yüzde on olsa
Benimki de kaliteli yemek.
oysun gözünü Reşit. Besle kargayı oysun gözünü.
senin yaptığının aynısını
Benimki de kaliteli yemek.
Yo, ben ne yapıyorum?
yapıyorum tatlım. beş verdim, beş verdin, on verdi diye.
Bana dört verdi adam. Bir yani bir verdi.
Ya o senin, demek ki yapamamışsın ki sen dört almışsın.
Niye? Sen neyi yaptın ki benden farklı?
Demek ki sen de kaliteli.
Bir yufka açtın.
Senden farklı ne mi yaptı?
Sen benim, sen benim üç
Ah
Tamam, börek
tane,
Burcu.
açtın, börek açtın.
sen benim üç tane yemeğimi beğendin.
Oy oy.
Evet.
iki puan verdin bana.
Evet.
Üç yemeğimi beğenip iki puan veriyorsun.
Tamam, şu an seninle benim verdiğim puanı konuşmuyoruz.
Peki. Evet.
Reşit'e yaptığın haksızlığı konuşuyoruz şu an.
Şu an şu an daha bir verilmiş bir puan
Reşit Bey'in avukatı mısınız?
Evet,
yok.
O zaman siz verin on puanı benim yerime.
avukatıyım. Belki de on veririm.
Ya o sizin probleminiz. İster on verin, ister yirmi verin.
Verip vermemek bana kalmış.
E tabii ki. Herkes hür iradesiyle.
Benim de verip vermemem sizi hiç
Tabii size.
Aynen.
alakadar etmez.
Peki. Evet Kadir sendeyiz. Gene en çok sen yemişsin aramızda.
Şimdi e, öncelikle şunu şunu sorayım. E,
Yapandan daha fazla yemiş vallahi. Bravo sana.
bu tatlı fıstıklı yapılıyor mu?
Yapılıyor.
Normalde.
Yapılıyor.
Keşke fıstıklı yapsaydınız daha güzel olurdu.
Evet, yapılıyor.
Biraz e, içindeki kaymaktan ötürü olabilir.
Hayır ama cevizli olur normalde de.
Orijinali, orijinali cevizlidir.
Orijinal cevizse problem yok.
Orijinal yani isterse fıstıklı da yapar.
Ben fı- fıstığı
Sorayım dedim bilmediğim için.
Üstüne böyle konuluyor.
Hı hı.
üstüne serptim, evet.
E, içindeki kaymaktan dolayı olabilir. Biraz şekeri az gibi geldi bana.
Ee, dediğim gibi bunun şerbeti biraz hafif olur. Yani ağır olmaz.
Genel olarak aynen hafif tatlı, güzel tatlı ama biraz e, hanımefendi de bence ondan rahatsız oldu.
Evet, evet.
Ondan şilesi kötüydü. Şekeri az gibi geldi size de bence, değil mi?
Evet. Evet. Şekeri bir
Bir
Hani ağır
tık az.
tık şekeri az gibi.
ağır bir tatlı olmaz bu. Yani çok hafif bir tatlıdır.
Peki.
Ee, şileki tatlısının e, anlamı da ıslak demek. Islak tatlıdır yani. Böyle hafif.
Evet. Doğru.
Bu arada ben yorum yapmadım. Benim yorumum <laughs> yarım kaldı.
Ben de yapmadım.
Evet.
E, yapmadın değil mi? Tamam, o zaman ben e, devam edeyim.
Tabii tabii.
E, Sinop'ta e, şey vardır, kaygana vardır.
Hı hı.
Sinop kayganası diye geçer. Aslında bu bir kreptir. Yani hani bizim gün, günümüzde bildiğimiz krep aslında Sinop kaygana. Sinop kaygananın burada ben bir de Sinop ıslaması vardır. Sinop ıslama görmüş, görmüş oldum aslında ilk baktığımda bu tabağa. Ee, şey konusunda, şerbet konusunda hayatım boyunca bu arada ben bunu ilk defa yiyorum.
Evet.
Hani evet evet yani böyle bir şey ilk defa yiyorum. Böyle bir tatlı yöresi olarak.
Afiyet olsun.
Ee, tek tek şu şekilde aldığımda lezzetinde bir sorun görmedim. Gayet lezzetli. Hatta ben bunu evde yapacağım. Çok beğendim. Yani şu, şu şekilde çok beğendim.
Sen yapma, Defne yapsın.
<laughs> Defne yapsın, evet, Defne da. Defne de çırpar, ben de devamını yaparım. Ama şu şerbet beni, beni de bir düşündü artık. Bilmediğim için yorum yapamıyorum. Haksız bir yorum yapmak istemiyorum.
De- dediğim gibi e, Derya Hanım, yani bunun şerbeti baklava şerbetine, künefe şerbetine benzemez.
Hayatım boyunca hiç yemedim ama neden bu kadar sıvı sıvı? Onu bir sorgulamak istedim sadece şu an.
Biraz hafif olur yani ağır olmaz.
Peki. Burcu'dan da alalım yorum.
Ben tatlısına kesinlikle yorum yapmak istemiyorum.
Niye?
Çünkü e, benim tatlımla eşdeğer değil. Yani benim tatlım da şerbetliydi ve tatlı olarak görmediği için ben de bunu kahvaltılık görüyorum. Serpme kahvaltıdan sonra kahvemin yanına gelen o.
Her gün kahvaltıda fıstık yiyor musun? Ceviz yiyor musun?
Niye yemeyelim? Sağlıklı bir şey değil mi? Bir çay kaşığı atarım üstüne dökerim. Yerim yani. Ya benim şerbetli tatlıma yorum yapmayıp şerbetli tatlı yapıp önüme kahvaltılık bir şey koydun ya resmen.
Evet. Kahvaltı.
Sen ki sen kurabiye getirdin bize tatlı olarak yediriyorsun.
Neden kahvaltıda e, tatlı yenmiyor mu? Çikolata yenmiyor mu? Mesela onun gibi düşün.
Tamam, senin getirdiğin kurabiyeydi.
Krep yaptım.
Tatlı değildi.
Kurabiye değil de şerbetli tatlıydı.
Ağam o kurabiyeyi böyle paketin içinde görsen şaşırır mıydın, şaşırmaz mıydın?
O kurabiyeler e, marketlerde satılıyor, getiriyoruz.
Bir şey söyleyeceğim bak, o kadar hazır usulü bir kurabiye, ıslak kurabiye yapmışım ki markette satıldı düşün.
Acilen yiyoruz bunu. Bakın bunda bir emek var.
Hazır gibi yap. Bende yok muydu? Ben yarım saat onu yoğurdum pardon da.
E, bakır, bakır tabağı özel olarak getirmişim Urfa'dan. Tası getirmişim özel Urfa'dan.
Ya kabul
Vallahi
Ama
etmiyorum ya.
Bu
onlar
biz bu,
şeyleri özel getirmişim
çok güzel.
Hayır.
Urfa'dan.
bakın çok getirmeniz çok güzel ama biz bunlara oy vermeyeceğiz.
Evet.
O zaman
Bu arada ayağıma kramp
Neden vermeyeceksiniz?
o zaman
girdi.
Her, her detaya
iki buçuk saat burada
<laughs> Ayağıma
oy veriyorsunuz.
mücadele etmeyin.
Bunlara
İki,
kramp girdi.
neden?
iki buçuk saat boyunca burada böyle ter akıtmayın yani.
Kramp girdi.
O zaman burada bir tane yumurta kırın, önümüzde
Geçti geçti, az kaldı.
Şaka gibi.
Peki.
böyle tereyağlı yumurta yapın.
Artık açık oylama geçelim. Burcu aramızdan ayrılmak üzere çünkü.
Bir saniye.
Ya şileki tatlısı e, Reşit Bey e, hafif e, dedi, hafif bir tatlı dedi. Ama bence bir tatlının da bu kadar şekersiz olmaması gerekiyor. Şekersiz olmasının sebeplerinden biri de içindeki kaymak. E, kaymak biraz tatlara hafifletsin diye konur. Yalnız şekerli tatlılara hafifletsin diye konur. Örnek veriyorum, künefeye konur ki hafifletsin diye. Zaten hafif bir tatlı. Tatlısını tam olarak beğenmedim, yarı yarıya beğendim diyebilirim.
Tatlısını hayatım boyunca ilk defa yedim.
Krepten yapılmış basit bir tatlıydı ama lezzeti güzeldi. Ama o kenarlarında bulunan e, ıslaklıktan çok hoşlanmadım.
Şerbeti tamam e, doğrudur. E, bir normal baklava şerbeti gibi kesinlikle olmaz. Daha hafif olması gerekiyor. Ama çok az bir şey daha onu şerbetle tadlandırsaydı gayet güzel olurdu. Zaten söyledim, masada da söyledim. E, yufkası falan çok güzeldi. İçinin dolgusu da çok güzeldi. Ama şerbet olayı tamamen bozmuş. Sanki ekmeğin içine su bandırıp yemiş gibi hissettim kendimi. O yüzden onu da beğenemedim.
Şileki tatlısı mı? Şileki tatlısı diye bir şey yok. Krep kahvaltıda. Yani bir serpme kahvaltının peşinden gelecek tatlı olarak görüyorum bunu kahvemin yanında. Bu kadar. Kesinlikle puanı hak etmiyor. Puanlama sıfır. Bir şey daha söylemek istiyorum.
Burada ben
Bu e, usule, yani şu ayranları önce bir kaldırmanız gerekiyordu ve bunun yanına demleme çay isterdim. Hiç sevmem. Kesinlikle demleme çay isterdim yani. Buraya sevmiyorum ama bence bunun yanına demleme çay yakışırdı.
Sevmediğin halde. <laughs> Bizim orada var.
Siz gelin ben size çay içireyim.
Sabret, sabret.
Heh.
Siz gelin ben size çay içireyim.
Çay içirmene gerek yok. Ben oflu olduğum için bizim evde gırla zaten.
Evet.
Buyurun şimdi program bitişinde eve gidelim size çay ikram edeyim.
Benim babam günlük üç demlik çay bitiriyor.
Oo.
Çay için.
Yok, ben bir an önce kalkmak istiyorum.
Yok yok yok.
Çay istiyor.
Ayağıma kramp girdi diyorum.
Tamam da onu biz ikram ederiz, eve götürmene gerek yok.
Tamam. Tamam.
Evet, buyursunlar efendim, artık açık oylamadayız.
Hakkımı yiyecekler gibi görünüyor. Çünkü e, yaptığım yemekler ağır yemekler, kolay yemekler yapmadım. Tatlı da gördüğünüz gibi hepsini kendim yaptım, kendim hazırladım. Hazır bir şey getirmedim, kurabiye getirmedim buraya. Eğer hakkımı yemezlerse en az sekiz puan bekliyorum. Vermezlerse ben de bundan sonra onlara karşı sert olacağım. E, puan da vermeyeceğim onlara. O şekilde devam edeceğiz.